Merhabalar. Şu anda Hazreti Yuşa'nın mezarının olduğu yerdeyiz. Burası İstanbul Beykoz'da Yuşa Tepesi'nin olduğu yerde. Yuşa Peygamber'in mezarı. Burası 1755 yılında 28. Mehmet Çelebi tarafından yaptırılmış. Bu mezarın özelliği 17 metre uzunluğunda olması. Ondan dolayı insanların çok ilgisini çekmiştir. Ama bu mezarın neden 17 metre olduğu konusunda kesin bir bilgi yoktur. Rivayetler vardır. Beykoz'daki Yuşa Tepesi hem Karadeniz'i hem de İstanbul Boğazı'nı aynı anda gören sahile en yüksek ve en yakın tepe olma özelliğini taşıyor. 1755'te 3. Osman'ın sadrazamlarından 28. Mehmet Çelebi tarafından yapılan küçük bir camiymiş burası. Daha sonra yangına maruz kalmış ve burası daha sonradan 1863 yılında Abdülaziz zamanında yeniden yaptırılmıştır. Ve insanların çok yoğun ilgisi var. İnsanlar buraya gelip ziyaret ediyorlar, dua ediyorlar, dilek tutuyorlar. Çok kalabalık. Şu anda mezarın olduğu yerdeyiz. Tabii aşağısını da göstereceğiz biraz sonra, dışarıdan çekimde yaparız. Şu anda bahçedeyiz. Gördüğünüz gibi çok kalabalık. İnsanlar buraya dua etmeye geliyorlar. Dilek tutuyorlar. Ziyarete geliyorlar. Şu anda Yuşa Camisi'ni görüyorsunuz. Deha ile geze geze bugün İstanbul Beykoz'daki Yuşa Tepesi'ndeki Hazreti Yuşa Camisi ve kabrinde. Burası çok kalabalık. Şu anda gördüğünüz gibi insanlar ziyarete gelmiş ve ziyaret ediyor, dua ediyor. Şimdi size İstanbul Boğazı'nı gösterelim. Burası konum olarak çok önemli bir yer. İstanbul Boğazı'na en yakın ve en yüksek tepe. Aynı anda hem Karadeniz'i hem İstanbul Boğazı'nı görüyorsunuz. Muhteşem manzarası olan bir yer.
Niye olamayız? Sen kediden korkmuyor musun?
İşte manzara, eşsiz manzara sizlerle birlikte. Ben susuyorum ve sizi bir muhteşem manzarayla baş başa bırakıyorum. Eşsiz güzellikteki İstanbul manzarası. Ormanla denizin, deniz ve ormanın bütünleştiği, buluştuğu, birleştiği muhteşem bir manzara gördüğünüz gibi. Gerçekten görülmeye değer bir manzara ziyafeti. Evet, şu anda arkamızda bakın Yuşa Camisi var. Burası yılın 12 ayı böyle kalabalık. Evet değerli dostlar, Deha ile Geze Geze Keşfet'te İstanbul Beykoz'daki Yuşa Tepesi'ni sizlere tanıttım. Başka bir güzellikle buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, kendinize mutlu davranın, sevgiyle kalın.